Evet sevgili Kova burcu, haftalık kahve falı yorumuna hoş geldin. Bakalım Kova burcunu bu hafta itibariyle neler bekliyor? Şöyle bir yorumlamaya çalışayım. Evet, haftanın yıldızını Kova burcu ilan ediyorum. Neden? Şu ana kadar baktığım burçların içerisinde en ferah, sıkıntısı en az, düşmanı en az, efendim geliri en fazla, harika çıkan fallardan bir tanesi diyebilirim. Anahtar mı anahtar var. Mülk mü üç tane mülk var. Merak ettiğin tek bir soru varmış. Şu anda da muhtemelen bunun için açtın, soruyorsun. Ne olacak diyorsun. Bir soru işareti var burada. Bu soru işaretinin cevabı e, üç tane. Yani sorduğun soru neyse bu sorduğun sorunun cevabı üç tane bak. Ee, ve üç cevap da aydınlık. Hani sıkıntı yok. Ne sorduğunu ben de merak ettim şimdi. Yani kocaman bir soru işi. Yani şu ne olacak diyorsun ama cevabı bir tane değil, üç tane. Belki de görecelidir. Yani hani şöyle olursa böyle olacak, şöyle olursa böyle olacak gibi. Öyle bir cevabı da olabilir. Evet, bekar olan bayan Kova burcu. Yani bu kadar mı bir insan kuğu gibi süzülerek gelin olur? Saçlarını uzatmışsın. Yani hani doğa çekimleri olur ya. Tabiatın içine bir yere gelin damat gider. Orada fotoğraflar çekilir. Çekimlere gidiyorsun. Saçların oldukça uzun, onu söyleyeyim. Ee, üzerinde gelinlik, gelinliğin efendim. Bir de saçlarına takılmış ne var biliyor musun? Sihirli lamba var. Yani senin şu aralar sevgili Kova burcu, tüm kovalar için bu geçerli. Bütün dileklerinin sırasıyla gerçekleştiği hafta diyebilirim bu hafta. Yani burada Alaaddin'in lambası çıkmış. Daha artık ne diyeyim yani. Dile ne dilersen hani şu an. Çok güzel, çok aydınlık. Yani diğer burçları tek tek inceleyebilirsin. Ee, geçen hafta farklı bir burca ben e, bu haftanın yıldızı demiştim. Her hafta değişiyor bu. Yani e, gezegen hareketi mi, frekans mı ne artık bilemem. E, ama bu hafta itibariyle ben Kova burcunu kesinlikle yıldız ilan ediyorum yani. Çok güzel.
Uzaktan gelen aydınlık haberlerin var. Yurt dışından açılan kapılar var. Yani yurt dışı değilse bile çok uzak yerler diyebilirim. Yani memleketin bir ucu mesela gibi. Ama hep böyle beyaz, ferah, aydınlık haberler. Şöyle söyleyeyim, erkek olan kova burcu. Oturuyorsun, secdede ellerini açıp şükür namazı kılıyorsun. Öyle bir dileğin mi oldu? Şu olursa şükür namazı mı kılacağım dedin, kılıyorsun. Evet, dişle ilgili de bir kafanda karartı yapmışsın. Yani bu diş durumum ne olacak mı demiş. Tek sıkıntım bu diş. Ay dişim ne olacak? Bir şey olacağı yok. Yani burada bir köprü yapılacak. Bu kadar. Hani gözüken köprü bu. Bir tane de sanki hem köprü var hem implant mı anlayamadım. Çok değişik çıktı burada. Evet, bir de e, yani çok ilginç. Hani yeraltı şehirleri olur ya Türkiye'nin birçok noktasında. Sanki bu tarz bir yere bir yolculuk söz konusu. Artık öyle olan şehirleri kafandan geçir hangisi yani. Bir tatile gidiş var. Deniz kenarı yerler de var bak, çok net. Evet, bir de ayağıyla ilgili evham içerisinde olan bir kova burcu var. Diyorsun ki ne, ne çektim ben bu ayaklarımdan? Ne yapmam lazım? Bu ayakların durumu ne olacak? Yani böyle kafanda kurmuşsun, kurmuşsun, kurmuşsun. Ee, yani ayaklarını şöyle söyleyeyim, suya sokman gerekiyor veya kuma basman gerekiyor. O zaman iyileşiyor. Ama onun dışında kesinlikle hep seni rahatsız edecek, onu söyleyeyim. Yani yapacağın tek şey ayağını ya kuma sok ya denize. Bu kadar. O zaman bütün o şey gidiyor. Burada da öyle çıkıyor zaten. Ayaklarını sokmuşsun bak, çok güzel. Evet, hayatında bir geçiş noktası var Kova burcu. Ee, yani bu zamana kadar bir evin içindeydim belki. Ee, efendim bir bölüm kazandın gidiyorsun. Veya bir evin içindeydin, atandın gidiyorsun. Ee, bu kadar net, keskin anlar, kararlar var. Bir anda şekilleniyor her şey.
Bir de sana çok destek olan bir erkek var. Yani bu baban mıdır, eşin midir bilemem. Arkanda zırh gibi duruyor yani. Senin her aşamanı takip ediyor. Sana destek oluyor. Asla mağdur etmiyor. Her şeyinle birebir ilgilenen bir erkek çıktı burada. Ve e, Kova burcu resmi haberin geliyor. Çok net. Evet, bir de burada peş peşe kum yığınlarıyla, yani bu hani mühendislik alanı mı diyeyim, ne diyeyim, sanki parça parça katman katman bir şeylerle uğraşan, e, bunların düzenlemesiyle uğraşan bir e, kova burcu var. E, bu hani bir mühendislik alanı da olabilir, bilemiyorum. Böyle bir alan çıktı burada. İsminde M harfi olan kova burcu. Çok aydınlıktasın. Hayatımın en güzel anlarını yaşayacağım diyeceksin. Bak, isminde M harfi, yani baş harfi M de olabilir bu. Kova burcu. Yani dünya sana güzel olacak. O kadarını söyleyeyim yani şimdi. Ben de özendim bak. Çok güzel çünkü. Her yer aydınlık, sağın solun, işin, gücün, paran. Hiçbir sağlık sorunu yok. Yani dört dörtlük bak. Ha şimdi benim ismimde M harfi yok. Benim de mi öyle? Yani bakın genel olarak bakıyorum. Bu şu an frekansıma düşen bu baş harfi M olan kova burcu. Ama e, bu demek değil ki diğer kova burçları bunu yaşamayacak. Tabii ki yaşayacaklar. E, ben sadece mesela bu M harfli olan kova burcu örnek size. Tüm kovalara. E, demek ki kova burcu çok aydınlık bir döneme giriyor. Buradan bunu çıkarabilirsiniz. Üç kişinin şöyle söyleyeyim, haneniz üzerinde, yani özellikle evli olan kovalara şunu söyleyeyim. Üç kişinin hane üzerindeki baskısı çok fazla, fazlaymış. Bu baskıdan bu hafta itibariyle kurtuluyorsunuz ve ağlıyorlar biliyor musunuz? Eyvah, hani kurtuldu. Yani siz kendini, e, kendi hayatınızı kurdukça eyvah hayatını kurdu diye e, üzülen, endişe içerisine giren yüzler var burada. Halbuki sizin hani yükselmeniz, hayatınızı kurmanız son derece olumlu, güzel. Ama bu insanlar e, sanki sizi emerek e, ömür buluyorlarmış. Sizi sömürerek veya atıyorum neyse artık bilemedim. E, bir böyle panikliyorlar, feryat figan oluyorlar. Eyvah gidiyor hani. Biz ne yapacağız şimdi gibilerinden bir panikleme durumları söz konusu.
Üç tane temiz haberiniz var. Ee, bu da artık tah- tahlil sonucu mudur, e, tayin şeyi midir? Yani evrak şeklinde çıktı bakın bu sayfalar. Evet, şimdi de şöyle bir tabağımıza bakalım. Evet, peş peşe gelen paralarınız. Kova burcu el sıkışıyorsun. İş beklentisi içerisinde olan kova burçları en kısa zaman içerisinde iş anlaşmasını, iş akdinizi imzalıyorsunuz ve bakın amiriniz kısa boylu. Siz biraz daha uzunsunuz ve bu iş akdinden sonra ya dokuz gün içerisinde, dokuz ay olamaz, dokuz hafta bilemiyorum ama bir dokuz rakamı var. Araç alıyorsunuz bakın. Sevgili kova burçları. Bir de oturduğunuz yerde apartman mı artık site mi bilemiyorum. Yani sürekli sizi gözlemleyen bir insan var. Zaman zaman fark ediyorsunuz. Rahatsız olduğunuzu da dile getiriyorsunuz ama sizi dinleyen yok yani. Fark ediyorsunuz ve çok huzursuzsunuz yani o siteye girip çıkarken. Yani bu nereden bu hani beni böyle takip ediyor veya yani tüm yaşantınızı, şu da olabilir. Bayansınızdır. Sitedeki başka bir bayan habire sizi gözetliyordur. Yani ay markete mi gitti, nereye gitti, nereden geldi gibi sizi rahatsız eden bir e, şahsiyet var. Bekar olan e, kova burçları. Yani gelinlik provanıza gidiyorsunuz. Fakat e, size inanılmaz destek olan, hani sihirli değneğiyle dokunan bir bayan var. Yani bir panik, bir telaş içindesiniz gelinliğinizle. Yani diyorsunuz ki her şey güzel olacak mı? İşte benim bu gelinliğim iyi, güzel, hoş olacak mı filan veya ücretini karşılayabilecek miyiz gibi heyecanlarınız var. Bakın bu bayan size inanılmaz destek ve her şeyinizi karşılıyor, onu söyleyeyim. Bir de bu bayanın karşısında bir de erkek var. O erkek zaten bayan ne dese onu yapıyor. Yani bayan diyor ki mesela şu kadar tutar tuttu. Hadi benim hesabıma at. Hadi onun hesabına at. Ve sizin her şeyiniz karşılanıyor. Yani bunlar dünür de olabilir, bilemiyorum. Evet, bir anahtar çıktı. Bir mülk alımınız söz konusu. Ama bu çok büyük bir anahtar. Yani aynı anda birkaç daire mi ne diyeyim? Yani çok çok büyük şeyler var burada.
Bir de burada ağaç dikmiş bir kova burcu var. Yani sanki altı tane kök dikmişsiniz ee, ve dilek dilemişsiniz bu kökleri dikerken. Dileklerinizden bir tanesi bu hafta itibariyle gerçekleşiyor. Ve bakın on beşinde haber bekleyin. on beşi itibariyle e, haberleriniz geliyor. Bundan önce de dileğiniz gerçekleşiyor. Sevgili Kova burcu. Ve hani kutlamalar yapacaksınız. Yaşasın diyorsunuz, en sonunda oldu diyorsunuz. Burada bayağı masa başında bir pastanın kesilmesi, bir şeylerin kutlanması var. Ve birilerini de çağırıyorsunuz bu kutlamaya, yani birlikte çok eğlenceli, güzel zamanlar geçiriliyor. Ama dediğim gibi özellikle on beşine dikkat edin sevgili kova burçları. Müthiş aydınlık haberler size doğru geliyor. Evet sevgili kova burçları. Şimdilik haftalık kahve falı yorumum bu kadar. Kendine iyi bak diyorum. Kanalıma abone olmayı, beğeni butonuna basmayı unutmayalım lütfen diyorum. Hoşça kal.